Evet, öncelikle selam ediyorum. İzmir'de Kadife Kale'deyiz ve bir yandan da ezan sesleri yükseliyor. İzmir'e ezan sesleri yakışıyor. Ee, bu kale görmüş olduğunuz gibi hakim bir noktada. Yani İzmir'i geniş bir perspektifle e, buradan izleme, izleyebilirsiniz. Büyük İskender Perslere karşı yapmış olduğu Doğu Seferi'nde e, Simirna şehrini ele geçiriyor ve bu tepe de şehrin e, Akropolisi, en yüksek tepelerinden, en kutsal mekanlarından ve aynı zamanda hakim bir noktada olduğu için de güvenlik açısından önemli merkezlerinden bir tanesi. Ee, tabii ki surlar şu an buradan çok net gözükmeyebilir. Helenistik dönem, Bizans, Aydınoğulları ve Osmanlı dönemlerinde e, tekrardan e, imar ediliyor. Eğer İzmir'e gelirseniz Kadife Kale'ye çıkıp İzmir'i daha geniş bir perspektifle buradan izleyebilirsiniz. Güzel bir manzarası var. Tabii bir de ezan sesi yankılanıyor ve Türk bayrağı da dalgalanıyor. Gerçekten muhteşem. İzmir'e geldiğinizde buraya çıkmanızı tavsiye ederim.